Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ım, evden getirdiğim şeylere bakacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle bir bant aldım. Şöyle bu bantta ben e, zaten squishy falan yapıyordum. Squishy videosu da gelir bu arada. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle bir kalem aldım. Ucu sivri bir kalem. Ve şöyle silgi aldım. Ve e, şöyle bir tane mavi bir, ben e, biraz şey fazla şey almışım. E, şöyle fazla makas almışım arkadaşlar. Şöyle bir tane de pandalı makas ve mavi ve pembe bir makas aldım. Şimdi ve şöyle küçük kağıtlar aldım. Böyle bir şey yazarım diye. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bunlar çok güzel açıyor bu arada. Ben e, bunları daha çok seviyorum. Zaten kalem kutumda da vardı. Evet arkadaşlar, bu da şöyle ten rengi bir kalem. Bu arada renkli kalemleri de e, aldım. Renkli kalemler de aldım. Şöyle siyah kalem var. Siyah bir kalem de var. E, kahverengi bir kalem var. Sarı. Şöyle bir yeşil. Ve lacivert var. Böyle biraz fazla şey renk almışım. Kırmızı var. Turuncu. Şöyle şeker pembesi galiba. Toz pembeye de benziyor. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir e, turkuaza benziyor. Yani turkuaz değil de arkadaşlar, böyle şey gibi. E, mor var. Şöyle turuncu var. Ve yine e, mavi var. Arkadaşlar bu lacivert. Bu çok koyu ama bu biraz daha açık. Şimdi şöyle bir açık mavi de var. Şöyle yeşil. Yeşil biraz fazla almışım. Makas da çok fazla aldım. Bir tane daha yeşil var. Şöyle bir tane daha kırmızı. Şöyle. Bunun rengi biraz kötü. Şöyle bir tane sarı var. Bu sarı çok güzel. Şöyle ben size göstermeye devam edeyim. Evet. Bir de şöyle var. Hmm. Bu da çok güzel açıyor ama bunun kırmızısı daha güzel açıyor. Ve yine bir tane yeşil. Ve şöyle bir tane pembe. Arkadaşlar bu arada e, hangi videoyu istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara.
Burada arkadaşlar bu eski arkadaşlar. Biz yeni aldık. Bu eski. O yüzden fazla kırık olabilir. Şöyle aralarından kurtulanları göstereceğim. Evet. Şöyle yine lacivert var. Lacivertler çok güzel bu arada. Şöyle ten rengi. Arkadaşlar bu arada okullar açılmasına da çok az kaldı. Ee, siz okul açıldığında yani bunu e, kızlara ve erkeklere söylüyorum. Okul açıldığında yapacağınız ilk kombin ne olacak? Ee, mesela saçınızı ne yapacaksınız? Üstünüze ceket mi giyeceksiniz yoksa pantolon mu giyeceksiniz? Etek mi giyeceksiniz kızlar? Bunu da beyazı da alamadım içeriden ya. Elim hep beyaz oldu. Evet arkadaşlar, siyah, lacivert, şöyle kahverengi, o da şey ter rengi ve mor ve açık mavi var. Ve şu beyazı da göstereceğim. Ay düştü. Şöyle şu beyazı da hemen gösteriyorum size. Evet. Sonunda çıktı. Aldım. Bir tane de beyaz var. Aralarından aralarından bu kadarı kurtulmuş. Şöyle göstereyim. Bu arada bunlar benim. Evet, üstünde tanem Demika yazıyor ve iki C sınıfı yazıyor. Yani bunlar ikinci sınıftan beri duruyor. Evet, böyle yeşil var. Kırılmamış bu arada. Sadece etiketi kaybolmuş. Diğer kalanları şöyle göstereyim. Bakın. Diğer kalanları böyle ve bu kutu da şöyle yırtıldı. Bu reklam değildir. Bunları içine yerleştirelim. Sonra e, birkaç tane kağıt da aldım arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Sonra arkadaşlar e, bu boyalarla bir e, yani aklıma gelebilecek her video yapmaya çalışıyorum. Hmm. Bazen kötü oluyor yaptığım videolar. O yüzden siliyorum. Zorunda kalıyorum. Ve bu videolar için uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın bu arada kanalımı.
Zaten e, beni Tanem Demirkaya ve Deli Doluyum kanalından da takip edebilirsiniz. Yani bayağı bir kanal açtık biz arkadaşlar. Çünkü e, yani bütün çocuğun, bütün çocuk YouTuber'ların e, yani çocuk YouTuber'ların e, hayali plaket almak. Evet. Ya da başka bir plaket almak. Evet arkadaşlar, şimdi yine göstere göstere şey koyacağım ama poşet, hem de beyaz. Başka bir poşete koydum ama onun altı yırtıkmış. Nasıl yırtık oldu bilmiyorum. Neyse. Evet, bir de şöyle var. Bunu da koyalım. Kağıtlar. Şu kağıtlar. Arkadaşlar bu arada ben e, video çıkarmayı düşünüyorum. E, ilk videom şu anda bu olacak. Ve zaten e, buna benzer bir tane daha video çekmiştim. E, yine babaannemin kanalında. Video çekmiştim, öyle boyamalı bir video olmuştu. Hatırlıyorsanız kız anime çizmiştim. Erkek animeyi part ikide yapacağımı söylemiştim. Arkadaşlar. İsterseniz e, onları diğer videoda yapabilirim. Çıkartabilirim size yeni, yeni bir video. Evet. Şöyle bunu da koyacağım. Şöyle bu kalemleri de koyacağım. Boyama kalemlerini. Ve böyle bir e, silgim var. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.